Bugün size detartrajda hekime hazırlayacağımız malzemeleri tanıtacağım. Burada kavitron anahtarımız var arkadaşlar. Şurada bir yuvası var. Buraya kavitron ucumuzu yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Sonra bunu kavitrona bağlayıp çeviriyoruz. Bunu birazdan göstereceğim. Arkadaşlar kavitronlar e, sivri uçlu, kalın uçlu olarak değişkenlik gösterebilirler. Benim elimdeki sivri uçlu bir kavitron ucu. Arkadaşlar bu ele batmaz, iğne gibi değildir yapısı. Titreşimle birlikte diş taşlarını kırarak temizliği yapar. Sonra hekim taş temizliğini bitirdiğinde ona vermemiz gereken fırça çeşitlerimiz var. Arkadaşlar burada daha sert yapılı, sert kıllara sahip bir fırça var. Hekim bunu isteyebilir. Bu çok e, bu çok e, sert yapılı lekelerde kullanılır. Bu bir tık daha yumuşak olan renkli fırçalardan. Yapısı biraz daha incedir bunun. Bu fırçayı verebiliriz veya lastik şeklinde olanı verebiliriz. Bu da bu şekilde. İçerisine pattan alır hekim, sonra temizliğini gerçekleştirir. Bu kısma da polisaj diyoruz. Arkadaşlar pat bu şekilde. Bizim kullandığımız marka da bu. Hekim bundan bir miktar alıyor. Eldiven üzerine koyabilir, gode içerisinde verebilirsiniz. Hekiminiz nasıl çalışmak istiyorsa o şekilde pattan veriyoruz. Arkadaşlar detartrajda kullanılan malzemeler bu kadar. Başka bir malzeme vermemize gerek yok. Arkadaşlar bu şekilde tek kullanımlık patlarda kullanabilir hekimler.
Ya bize bakıyor beni görmek. <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlar ünite bağlıdır kavitronlar. Böyle tutuyoruz ve çeviriyoruz. Sonuna kadar sıkıp sıkıştırdığımıza emin oluyoruz. Ve bilmeyenler için de şöyle bir ayar gösterebilirim. Arkadaşlar kavitronun burada bir e, sertlik ayarı var. Buradan kavitronun e, hız ayarını gerçekleştirebilirsiniz. Sağ sol yaparak derecesini ölçüp hekime verebilirsiniz. Eğer ki hastanın ağzında taş yoğunluğu fazlaysa kavitronun daha sert çalışması gerekir. Hekimin daha hızlı ve kolay çalışabilmesi adına. Ama çok sık diş taşı yoksa boş boşuna titreşimin fazla olmasına gerek yok. O yüzden derecesini hafifletebiliriz. Taş temizliği bittikten sonra da arkadaşlar angul duruvaya polisaj fırçasını bu şekilde takıyoruz.